Arkadaşlar merhabalar, Kuponium'a hoş geldiniz. Ben Tarcan. Bu videomda sizler için 5 tane kupon hazırladım. Bu 5 kuponun 3 tanesi tek maç şeklinde, diğerleri kombine şeklinde hazırladım. Arkadaşlar kuponlara geçmeden önce bilgilendirmemi yapayım. Yorumlar kısmında sosyal medya hesaplarımızın linkini bırakacağım. Instagram, Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarımızın, Telegram kanallarımızın linkini bırakacağım. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Günlük kupon paylaşımları yapmaktayım orada da. Ve kanalımıza abone olarak bizlere de destek olmuş olursunuz. İsterseniz kuponlara geçelim. İlk kuponumuz Gençler Birliği ve Keçiören Gücü maçı. Bu maç bugün oynanacak. Bu kupon bugün oynanacak. Yarın oynanacak maçlar için de kupon yaptım. Bu videoda hem cumartesi hem pazar günü için kuponlarını paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ilk maçımız bu şekilde. Gençler Birliği ve Keçiören Gücü maçında yaptığım analiz karşılıklı gol var. Oranı 1.73 arkadaşlar. Bir diğer maçımız Samsunspor ve Göztepe maçı. Bu maç için yaptığım analiz ise 1.5 üst, oranı da 1.23. İsterseniz bir diğer maçımıza geçelim. Galatasaray ve Kasımpaşa maçı bugün oynanacak. Bu arada arkadaşlar kuponda yarın yazdığına bakmayın. Bu kuponları önceden hazırladığım için böyle yazıyor. Ona çok bakmayın yani. Kafanız karışmasın. Ben bugün oynanacak diyorum. Kuponda yarın oynanacak yazıyor. Ben bu kuponu önceden hazırladığım için böyle yazıyor maçlarda. Onu da söylemek istedim. Kafa karışıklığı olmasın. Galatasaray ve Kasımpaşa maçı için yaptığım analiz ev 2.5 üst gol atar şeklinde ve oranı 1.59. Galatasaray lige güzel başladı. 6 tane maça girdi ve 6'sını kazandı. Ve ben en az 3 tane gol atar diye düşünüyorum Galatasaray'ın. Zaten Galatasaray'ın kadrosu da şu an bayağı iyi. Arkadaşlar zaten son transferleri de biliyorsunuz. Bir diğer maçımız Boluspor ve Manisa maçı. Bu maç için yaptığım analiz ise 2.5 alt şeklinde ve oranı da 1.54.
Maçımızın. Bu kuponumuz bu şekildeydi. İsterseniz diğer kupona geçelim. Alanya Spor ve Rize Spor maçı için yaptığım analiz 2.5 alt tek maç şeklinde 1.73 oranı var. Oranı biraz yüksek olduğu için tek maç şeklinde sizlere paylaşmak istedim. Bu arada bugünkü maçlarımız hem Süper Lig hem de 1. Lig maçlarından oluşmakta. Evet. Gelelim Trabzonspor'a. Trabzonspor sanırım 5 tane maç oynamıştı. 5'inde de ne yendi ne yenildi, berabere kaldı. O yüzden MS tahmini yapmak istemedim. Biraz farklı ilerliyor çünkü Trabzonspor. O yüzden çok güvenemedim. Ben de üst tahmini yaptım bu maç için, bu karşılaşma için. Bu maç pazar günü oynanacak. Yani yarın oynanacak. Oranı 1.85 oran. Bu kuponumuz bu şekildeydi. Tahminimiz 2.5 üst şeklinde. Evet, bir diğer kuponumuza gelelim. Eyüp Spor ve Gaziantep karşılaşması. Bu da aynı şekilde tek maç şeklinde yarın oynanacak. Yani pazar günü oynanacak. Oranı 1.67. Analizimiz 2.5 üst. Bu maçta aslında karşılıklı gol olur diye de düşünüyorum. O şekilde de kendinize göre bir seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Eyüpspor ve Gaziantep maçında karşılıklı gol de olur yani. Tabii kesin değil. Arkadaşlar bugünkü maçlarımız, kuponlarımız bu şekildeydi. Yakın bir zamanda kuponium.com'u açacağız. Yeni sistemler getireceğiz. Yapay zeka sistemlerini geliştireceğiz. Alt üst tahmini yapan yapay zeka, skor tahmini yapan yapay zekayı da sitemize entegre edeceğiz ve bu yapay zekaları Kuponium üyeleri ücretsiz olarak bunlardan faydalanabilecek arkadaşlar. Siteyi bir hafta içerisinde açmayı düşünüyorum bu arada. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.